Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 13 Nisan 2022 Çarşamba günü günlük Covid-19 tablosu. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Zonguldak ilk 10 ilimizi mavi renk. Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Bingöl turuncu, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı, Elazığ sarı renk. Aşılamada birinci doz uygulama 57 milyon 890. İkinci doz uygulama 53 milyon 7.739. Üçüncü doz uygulama 27 milyon 699 bin 488. Toplamında test sayısı 184.758, vaka sayısı 5529, vefat sayısı 31, iyileşen hasta sayısı 14.493. Günlük test ve vaka oranı ise 2.99.